Belen İskenderun arasında bulunan üniversite kavşağında yaşanan kazada Kırıkhan dolmuşunda bulunan 6 kişi yaralandı. Kaza akşam saatlerinde üniversite kavşağı olarak bilinen dönel kavşakta yaşandı. İskenderun istikametinden gelip üniversite kavşağından tekrar İskenderun istikametine dönmeye çalışan kapalı kasa araca Belen istikametinden gelen Kırıkhan dolmuşu çarptı. Yaşanan çarpışma sonrasında araçlar farklı yerlere savrulurken dolmuş içerisinde bulunanlar yaralandı.
Kamyonet 31 OA 490.
Kaza sonrasında bölgeye kısa sürede sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar hastanelere kaldırılırken güvenlik güçleri ise kazayla ilgili soruşturma başlattı. Kazada yaralananların durumlarının iyi olduğu öğrenildi.